Camide çorap olur mu demeyin. Zira Hatay'ın Erzin ilçesinde bulunan merkez camide bu gerçekleşti. Camide hijyenin sağlanması için askıda çorap uygulamasına geçildi. Uygulama Hatay'da bir ilk. İlk olarak başlatan da Erzin. Uygulamayı cami imamları Mehmet Şanverdi ve Selim Güz başlattı. Hijyen kurallarına önem verilen camide çorap olmayan cemaat askıda bulunan çoraplardan ücretsiz olarak alabiliyor. Uygulamadaki amaçsa cemaatin rahat bir ortamda namaz kılmasını sağlamak.
Şimdi yaz aylarında genelde insanlar abdest alıyorlar ve yaş ayakla caminin içine giriyorlar. Camide e, halılarda ıslanmış oluyor. Bu arada koku çıkıyor. Ne yapabiliriz diye hocamla konuştuk ve biz bir yerde Kuzuluk, İstanbul Kuzuluk'ta bir yerde böyle bir şey gördük. Ve bu uygulamayı da e, Merkez Cami hocamız Selim hocamla beraber bunu burada başlattık. Şu anda biz burada her kim ayağı ıslak olursa, kötü olursa, yırtık olursa kardeşimiz geliyor buradan bir çorap alıp giyiyor, camiye böyle geçecek. Evet. Ama onun yerine de imkanı varsa yine bir çorap alıp o çorabın yerine koyacak. İnşallah bu uygulamamızda bu yaz aylarında tutar, camimizde kokudan arınmış olur.
Cemaatin camiye çorapla gelmesini sağlamak amacıyla başlatılan uygulama vatandaşlardan da olumlu tepkiler alıyor.
E, çok e, olumlu tepkiler alıyoruz. E, gerçekten bu önceden başlatılmalıydı diyenler var. E, işte diyelim ki kişinin ayağında bir rahatsızlık varsa diğer insana bulaşma riskinin çok olduğu, onu düşünüyoruz. Aynı okullar gibi camiler de artık bir eğitim yuvası olma yolunda hızla ilerliyor.